Ay yanaşmadı, düşecekler. Yanaşamadı. Aldı. Aldı.
10 yıldır oradayız biz, güzergahı bildiğimiz için kendimizi dışarı zor attık zaten. Hani kalktığımızda da bizim kat komple duman altındaydı. Sağ olsun bizi orada çalışan bayan bir personel bizi kaldırdı. Onun sayesinde şu an dışarıdayız. Kalktığımız zaman camlarda bağıran insanlar vardı. Yardım edin, bizi kurtarın diye. Saat işte 4.30 gibi falan itfaiye geldi. İlk gelen itfaiye yetersiz kaldı. Yetişmiyordu çünkü. Hani muhtemelen onlar söndürme amaçlı gelmişti, kurtarma amaçlı değil, bilmiyordular. Daha sonra işte çarşaf falan bağladılar, camdan attılar. Biz çatıya çıktık sundurmaya. Yaklaşık bir odadan 12 kişi o şekilde indirdik. Bendim, bizden iki hoca daha vardı. 12 kişi bir odadan indirdik. Hemen yan tarafından merdivenle yine 8 kişi biz indirdik. Bir cepheyi biz bitirdikten sonra sol tarafa geçtik. Bu tabii sol taraftan bahsettiğim kısım görüntülerde binanın ön tarafı, giriş kısmının olduğu yerden bahsediyorum. Diğer tarafta hiçbir şekilde biz müdahale edemedik zaten. Merdivenle ikinci tarafa geçtiğimizde yaklaşık bir 8 kişi de oradan indirdik. Daha sonra bir sol daha var. Sola geçtik. Solda da çatıdan atlayan insanlar vardı işte. İlk 12. kattan atlayan bir bayan vardı. Onun cenazesini benle yeğenim vardı yanımda o esnada. İkimiz indirdik aşağıya. Bir AFAD, UMKE hepsi oradaydı. İtfaiye oradaydı. Onlar tamamen görevi aldıklarından sonra bizi tahliye ettiler. Patlama riski de vardı çünkü. Oradan çıktıktan sonra biz karşı otelde kaldık. Kalktığımızda hani kapıyı açtık, duman. Biz bildiğimiz için koşarak direkt bir alta indik. Biz ikinci katta kalıyorduk. Yangın dördüncü katta başlamıştı, restoran katında. Biz bildiğimiz için otelin içini bir alta inip kayak odasından çıktık biz. O şekilde biz kurtulduk. Hani müşteri muhtemelen çıkışı bulamadı. Uyandığında duman altıydı. Bu yüzden ölümler belki biraz fazlaydı. Yani atmosfer anlatılacak bir durum değil o. Çünkü herkes camlardan bağırıyor. Çocuk sesleri var, kadın sesleri, inemiyoruz, çıkamıyoruz, yardım edin gibi. Ama siz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Girişten 3 kat üste doğru olanları biz kendi çabalarımızla indirdik ama yukarılara doğru hiçbir şekilde erişemedik. Erişemediğimiz insanların bir kısmını itfaiye çıkardı zaten. Geri kalan kaldı içeride.
İkinci katta kalıyorduk. Zaten 11-12 hocanın hepimiz aynı koridordaydık. Odalar yan yanaydı. Uykudaydım. Benimle birlikte iki arkadaşım daha vardı odamda. Onlar da kayak eğitmeni. Aynı ekipte çalışıyoruz.
Saat 2.30-3 suları gibiydi işte. Otel personeli odamızın kapısını çalarak şiddetli bir şekilde hani yangın var çıkın diye. Beni de oda arkadaşım uyandırdı. Zaten uyandığımda odada sis vardı. Camı açtım nefes almak için. Daha olayın bilincinde değildim. Hani ufak bir şeydir tekrar odaya geri döneriz diye. Sadece telefonumu alıp çıktım. Odanın kapısını açtığımızda koridorda şiddetli bir duman vardı zaten. Arkadaşlarla, hocalarla birbirimizi uyandırıp aynı anda toplu bir şekilde çıktık. İkinci katta olduğumuz için üst kata çıkmak daha mantıksızdı. Üst kata çıkmak için giriş katına yaklaşık 3 kat çıkmamız gerekiyordu. Biz de aşağı katı kullandık. Bir kat aşağıya inerek kayak odasından çıktık. Piste doğru olan tarafa çıktık. Belki videolarda falan görünmüştür. Uçurum olan tarafa doğru çıktık. Çıktıktan sonra zaten olaya şahit olduk. Hocalarla, otel personelleriyle birlikte insanlara yardım etmeye çalıştık. Kötü bir geceydi. Yani bunu söyleyebilirim. İkinci katta olmamız büyük bir avantajdı bizim için ve otelde yaklaşık 4 yıldır çalıştığımız için de ezber biliyorduk. Zaten yangın merdiveninden çıktık. İçerideki beton bir yangın merdiveninden, kayak odasından piste doğru çıktık. Çıktıktan sonra insanları kurtarma çabasına girdik. Büyük bir yardımlaşma oldu itfaiye, AFAD gelene kadar.